Şimdi bir insan evinden çıkıyor. Ta uzaklardaki bodrum katlardaki iş yerini gidip buluyor. Ara sokaklardan, ana caddelerden, birçok sokaklardan geçerek menfaat beklediği, rızkını aradığı veya eğlence için aradığı yeri buluyor ve görüyor. Ama minareleriyle göklere doğru uzanan, kubbeleriyle şehirleri süsleyen, güzelliğiyle ve refahlığıyla herkesin mutlu olabileceği camileri görmüyor. Mahallesindeki sokakları asfaltlarını eskitmiştir ama caminin merdivenlerinde nasibi yoktur. Şimdi hayatındayken caminin sokağından geçtiği halde caminin içerisine hiç girmeyen adamın da tabutu geliyor, camiye konuyor, caminin avlusuna konuyor. Şimdi bu adam, yani hayattayken camiye gelmeyen Müslüman, iş yerine, eğlence yerine gitmesini bilen, maça gitmesini bilen, eğlenceye gitmesini bilen, tatillere gitmesini bilen, turistik yerlere gitmesini bilen bu insan ve bu yollarda iyi harcama yapmasını bilen insan, bilmediği bir şey var, o da camiye gitmek. Vaaza, sohbete gitmek, cemaate gitmek. Bunu yapmamış, bilmemiş. Şimdi getirdiler tabutunu caminin avlusuna koydular. Bir düşünebilir misiniz, tefekkür edebilir misiniz o insanın nedametini, pişmanlığını? Burada bir cami vardı, ben cenazem buraya geldi. Halbuki ben omuzlar üzerinde tabutla camiye gelmektense kendi ayaklarımın üzerinde camiye hayattayken gelmeliydim. Der mi demez mi? Hem de nasıl der. Şimdi anladı ama bu anlamanın bir faydası var mı? Biraz sonra tabutu alıp götürecekler, mezara yerleştirecekler. Rabbim bizi ölüm uyandırmadan uyanmayı, gerçekleri kavramayı, gereği gibi yaşamayı her birimize, eşlerimize, çocuklarımıza, torunlarımıza, yeğenlerimize, komşu ve akrabalarımıza, hatta bütün mümin kardeşlerimize nasip eylesin.